Arkadaşlar top savaşı başladı. At Fatma sen de. Top, çok yavaş, hızlı atmayalım ama yavaş. Top savaşı. Yavaş. Yavaş.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz şu an yeni bir tane kaldı. Ama bu çok, ama çok.
Buradaki topları e, balonu yere düşürmeden almaya çalışacaklar. İkisinde de yirmi tane top var. Bakalım önce kim bitirecek? Hazır mısınız? Al balonun eline. üç, iki, bir, başla. Çabuk. Al bir tane daha. Al bir tane daha Elis.
Neydi?
Tamam. Fatma al topunu. Devam. At havaya. Daha yukarı at. <laughs> Elis olmadı. Toplarınız karıştı. Devam. <laughs> Olmadı Elis, sayılmaz. Balonun düştü. Al balonunu. Çabuk. Balonun düştü. O bilmiyorum ki.
Benim.
Devam. <laughs> Yavaş yavaş. Çabuk. Yere değdikten sonra mı attı? Yere değdirmeden atıyorsun, tamam mı? Çok dikkat edemiyorum ben. Devam. Fatma ne bekliyorsun? Elis çıktı bir tane topun.
Bu mu Elis'in?
Evet. O maviyi al Elis. At tekrar havaya. Evet. Elis ama dikkat etmiyorsun ki seninkinin yarısı dışarı çıktı. Başla. Elis atsana, elinde ne tutuyor? Elinde tutup da <laughs> topu alıyor ya. Ne kadar kaldı Fatma? Hadi. Yere değdirme, yere değdirme. Elis balonu havaya at. Ne yapıyorsun sen? Balonu elinde alıyorsun. Evet, Fatma bitirmiş. Elis yine kazanamadı. Yerlerde sürünüyor gördüğünüz gibi. Elis'in altı tane topu kalmış, yapamamış. Fatma yirmi tanesini de yaptı buraya. Ama Elis pek iyi oynayamadı sanki.
Ama bu buna Şey ya.
Ne ya? on dokuz mu? Toplar karışmış demek ki. Başla.
Ya ama sayılmaz ki.
Devam. At topu, at yukarı, at yukarı. Yukarı at topu. Al. Tut. Bak Fatma ablan kaç tane <laughs> koyuyor. At. Al. Evet. Elis sen dışarı atıyorsun topunu. <laughs> Elis top al top. Fatma bitirdi.
Ama bu sayılmıyor ama.
Bay bay diyelim arkadaşlara. Eğlenceli mi? Bence çok. Bunda efor sarf ettiniz ya. Ha? Hayır, top atmak yok. Hadi görüşürüz. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Top savaşı başladı. At Fatma sen de. Top, çok yavaş, hızlı atmayalım ama yavaş. Top savaşı. Yavaş. Yavaş. <laughs> Yavaş at, yavaş Elis. Yavaş, yüzüne değil. Acıtıyor anneciğim. Burada kavga çıktı arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz.
Bay bay. Bay bay. Yeni bir.